Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kozalak şurubunu yapacağım. Tüm detaylarını çekemedim. Telefonumu belediye arabasında kızım unuttuğu için tüm detaylarını çekemedim. Önceden kozalaklarımı bir gece suda beklettim ve sonra ikiye böldüm. Ortada ve kaynamaya bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir yarım saat kadar kaynattım. Sonra da süzme aşamasına geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce elekten süzdüm. Şöyle gördüğünüz gibi önce bu süzgeçte süzdüm. Sonra bir tülbent yardımıyla tekrar süzeceğim. İçinde herhangi bir şey kalmasın diye arkadaşlar. Çok faydalı olduğu için arkadaşlar ben yaptım. Sadece ilaç amaçlı yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süzdüm arkadaşlar ve şimdi tekrar ateşe bıraktım. Çok az olduğu için sadece yarım saat kaynattım. Gördüğünüz gibi şöyle bir su bardağından bir parmak eksik şeker ekledim. Çünkü şeker eklenmesi çok acı ve yiyilmiyor gerçekten. Özellikle çocuklar için yaptım. Öksürük şurubu için. Gördüğünüz gibi çok az miktarda çıktı. Ve bunu şimdi soğutup artık kavanozlarıma dolduracağım. Daha doğrusu kavanozuma dolduracağım. Özellikle KOAH hastalığı için kullanılıyor arkadaşlar. KOAH hastaları 2 ay kullanıp 2 ayda ara veriyorlar. Yani tadı çok acı, aşırı acı diyorlardı ama o kadar, bana göre o kadar acı değildi. Şeker de ekledikten sonra tam zaten pekmez tadını aldı. Ama eğer siz isterseniz şeker eklemeyebilirsiniz arkadaşlar. Şekerin yerinde pekmez de ekleyebilirsiniz. Ama benim elimde pekmez yoktu arkadaşlar. Ondan dolayı ben şekerle tatlandırmak istedim. Biraz dut pekmezi yapmıştım ama onu da zaten hani onu da hastalıklar için yaptığım için onu da bu şeyle bu kozalak pekmeziyle karıştırıp ziyan etmek istemedim arkadaşlar. Ama eğer siz isterseniz şeker eklemeyebilirsiniz. Ya da pekmez de eklemeyebilirsiniz. Sadece içtiğiniz zaman biraz balla tatlandırıp o şekilde içebilirsiniz. Özellikle şeker hastası olanlar sadece balla tatlandırıp o şekilde içebilirler Arkadaşlar. Bir an dilim dönmedi, kusura bakmayın arkadaşlar. Ve özellikle KOAH hastaları bununla tedavi oluyor. 2 ay kullanıp 2 ayda ara veriyorlar. Ve tedavi süreçleri 8 ay, sanırım 8 ay sürüyor. Ve kullananlar çok faydasını görüyor arkadaşlar. KOAH, özellikle KOAH hastaları. Ben sadece soğuk algınlığı için yaptım. Üksürük şurubu olarak yaptım. Çünkü öksürüğe de çok faydalı. Ben o nedenle yaptım arkadaşlar. Bir de ezelden beri böyle şeylere aşırı meraklıyım ben. Hani daha kanalım olmadan da mesela armut pekmezi yaptığım olmuştu. Elma pekmezi yaptığım olmuştu. Bunları hani yeni şeyler yapmayı seviyorum. Yeni şeyler denemeyi seviyorum. Bir de bunu hobi olarak yapıyorum arkadaşlar. Ve yaparken sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yani dışarıya çıktığım gibi sadece gözüm bitkileri arıyor. Öyle söyleyeyim size. Neyse, çok fazla uzattım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.